BTCPay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar hastayım. O yüzden e, video atamıyorum. Bu U S D D'yi sormuşsunuz. Bu U S D D'deki oynaklık tıpkı U S T'deki gibi stabil ritmik coinlere gelecekler demiştim. Zaten U S T'den sonra U S D D, şimdi de Tether'e gelmeye başladılar. Arkadaşlar herkese söyledim, sabit coinlerle birlikte hareket eden kripto paraların değer kaybedeceğini. Der demez oluyor. Bazıları diyor ki sen mi saldırıyorsun bunlara diyor. Bizim hiçbir ilgimiz yok arkadaşlar. Bunlar olacağı belliydi çünkü bu bir dalgadır. Nereye gideceği de belli değildir. U S T'yi sabit sabitleyemedikleri için şimdi U S D D'yi sabitlemeye çalışıyor Ee, Justin Sun. Fakat U S D D işte öyle kolayına sabitlenmiyor. Sistem yazılımı bir kere gitti miydi öyle kalıyor arkadaşlar. Sesimin kusuruna bakmayın, gerçekten hastayım. Artık hiçbir şey yapamıyorum yani. Ateşlendim, yatıyorum. Yattığım yerde bir bakayım dedim, piyasa nasıl gidiyor diye. Piyasa arkadaşlar şu anda yani toparlanma evresine girmemiş. Berbat, yirmi binin altı bir Bitcoin var. Tether'e saldırı var. U S D coin hiç belli olmaz. Binance U S D gidebilir. Bununla birlikte çalışan diğer kripto paralar da büyük değer kaybedecektir. Arkadaşlar şimdi kendinize iyi bakın diyorum. Ben çok fazla konuşamayacağım. Ee, Luna ile ilgili yeni haberlerim var. Yeni haberler geliyor Terra Classic ile ilgili. Ve bu yeni haberler e, bir sonraki videolarda hepinize anlatacağım. Hepinize bunu söyleyeceğim, yeni haberlerin ne olduğunu. Yeni haberler yazılım grubundan geliyor arkadaşlar. Ve şu an yakım yazılımı için uğraşan bir ekibin olduğunu söylüyorlar. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Terra Classic Bitcoin ile eşdeğer gidiyor şu an. Yükselmesi veya alçalması. Terra Classic'i unuttular arkadaşlar. Söylediğimiz her şey oldu. Yani ben buradan demiştim. En baştaki videolarda da demiştim. Sabit coinlerin çökeceğini düşünüyorum diye. Şimdiden çok hızlı bir şekilde çökmeye başladı. Bu durumda gerçekten bir kripto pa- para piyasasında sarsıntı yaratabilir. Terra Classic ne olacak? Terra Classic yakımdan sonra yükselecek. Eski değerine dönecek. Şu an kimse Terra Classic konuşmuyor. Çünkü Terra Classic düştüğü için bütün piyasa alt üst oluyor zaten. U S D çöktüğü için U S D D gidiyor. Şimdi Tether'e saldırılar oluyor. Bunların hepsi yavaş yavaş gidecek arkadaşlar. Ve gerçekten hani kripto para herkese şunu anlatacak. Güven yoksa hiçbir şey yok. Bir coin olarak bakmayın arkadaşlar. Yatırımcı direkt parasını çeker çıkar. Ensesi kalın adam. Çeker çıkar. Yalnız bunu işte fark etmeleri gerekiyor. Terra Classic'i nereye koyacaklar, hangi noktaya koyacaklar bilmiyorum ama arkadaşlar son duyumların Bitcoin'in yerine koyacakları söyleniyor. Ben bunu biraz uçuk buluyorum, Bitcoin'in yerine koyacaklarını. Ben üçüncü sıra olarak tahmin ediyorum. Binance, Binance U S D bu üçlü gidecek zaten. Ee, yerine gelecek işte kim olacak? Bunu hep birlikte göreceğiz zamanla. Ve şu an kripto para piyasasında arkadaşlar kimse hani Terra Classic'ten ben para kaybettim diye üzülmesin. Şu anda herkes her şeyden para kaybediyor. Deli gibi para kaybediyorlar. İşini ne kadar iyi yaparsan yap, güven bir piyasa için çok önemlidir. Piyasanın düşeceğini zaten söylemiştik biz. Bundan üç hafta önce de söylemiştik piyasanın düşeceğini. Hani dedik ki Terra Classic eğer eski noktasına dönmezse bütün coinlerde bir güven sarsılması, bütün coinler çöker dedik. Artık Terra, Terra Classic'e bağlı dedik bunu. Bu. Biz bunu dediğimizde bize inanmadılar. Ne alakası var dediler. Şimdi çöktüler, toplamaya çalışıyorlar. Herkeste para kaybı var arkadaşlar. Terra Classic'le başladı. yüz bin kişiyi mağdur etti. Şimdi milyon kişi mağdur oluyor. Çünkü gidiyor arkadaşlar. Bu arada Tron'da ve U S D'de de parası olanlar çekip başka bir coin'e yatırsınlar. <clears throat> Ne her an ne olacağı belli olmaz. Saldırılar devam ediyor. Arkadaşlar ve en güvenilir e, coin ne derseniz şu anda yani her coin çöktüğü için ben güvenilir coin olarak Polygon Matic, Matic diyebilirim yani. <clears throat> Durabilir, yükselir, çıkar ama dengesini her zaman korur bir coin. Çökmez, batmaz, çamura yatmaz bir coin ve geleceğin de çok parlak olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın, iyi akşamlar diliyorum. Arkadaşlar hastayım. Yani hasta olduğum için çok fazla hem sesim çıkmıyor hem video çekemiyorum. Ee, Luna ile ilgili yeni haberleri ben de tek tek inceleyeceğim. Bunları özet şeklinde bir videoya e, aktaracağım. İnşallah iyileşirsem. Hepinizi seviyorum. İyi akşamlar arkadaşlar.